Ben bu hayatta sakin kalabilmeye çok çalıştım. Düz yolda giden araba misali yaşamaya çalıştıkça frenimin patlamasına vesile oldular. Bununla da yetinmeyip viraj üstüne viraj eklediler. O yoldan kurtulmak imkansız olmasına rağmen bir yere çarpmaktan başka çare bırakmadıkları halde beni suçladılar. İnsanlar böyledirler. Bir insanın sabrını defalarca sınarlar. Sonrasında sabrımı tüketince ise deli bu derler. Biz delirttik demezler. İnsanın sabrı defalarca tükenmişse, işte bunu da defalarca kırılan ve kırılmanın sonrasında yapıştırılan testiye benzetiyorum. Defalarca kırılmanın etkisiyle artık içinde su bulunduramayan. Ben de o durumdayım. Sakin kalmak istesem de artık kimseye karşı ne tahammülü ne de sabrı kalmayan. Ne tahammülü ne de sabrı olmayan.